Teraziler ve yükselen burcu teraziler. Aslan yeni ayı deneyimledik. Önemli bir yeni ay. Neden önemli? Çünkü bir başlangıç noktasında Talita dediğimiz bir sabit yıldızla kavuştu bu yeni ay enerjisi. O da bize ikinci şansları, yeni fırsatları ve bu fırsatlar yakalandığında da işte aslanın o görünür olma, ortada olma noktasında o ışıltımızı, o farkındalığımızı da sisteme yayacağımız bir süreci işaret etmekte sevgili teraziler. Sizin de bu oluşum bir yandan kariyer alanınızı, bir yandan da sosyal çevrenizi etkilemekte. Zaten Jüpiter'in yengeç yolculuğu kariyer alanınızda. Bu noktayla ilgili büyümeleri yaşayacaksınız. Yeni iş fırsatları, kariyer alanında büyüme, çünkü Jüpiter bulunduğu noktayı büyütür. Ve bu Aslan yeni ayı da bir yandan bu yeni ayla beraber Merkür de Aslan'da, tam bu Merkür olaylarında şu an önünüze çıkan noktalar neyse çözmek, adım atmak adına çıkan fırsatları yakalamanız çok önemli. Bir yandan kariyerden gelen fırsatlar, bir yandan da buna bağlantılı sizi yeni sosyal topluluklara, yeni arkadaş çevresine de evrileceğiniz, ışığınızı göstereceğiniz bir süreci işaret etmekte. Çok şanslı dönemde terazi bir yandan kariyer alanında kendini gösterecek, Jüpiter orayı besleyecek. Bir yandan da aslan enerjisiyle yeni oluşumlar gündeme gelecek. Satürn Koç, Neptün Koç da 7. evinizde kariyerle bağlantılı yeni işbirlikleri, yeni ortaklıklar ve burada da belki yeni bir eş, bekar teraziler için hayatlarına girecek. Şimdi burada tabii ki Plüton etkisi önemli. Bir yandan da Mars, Başak ve Güney Ay düğümü etkisi sizin de tabii ki 12. evi etkileyecek. Karmadan gelen kişiler bu süreçte Mars açısından sizi eyleme sevk edecek. Bu da nereden dediğiniz arkadaşlar, bu da nereden dediğiniz borç, ödeme, bilinç dışından gelen etkiler, karmik oluşumlar ön plana çıkabilir. Buraları da Başak titizliğinde, zaten 12. eviniz Başak, siz zaten bunu yönetmeyi biliyorsunuz. Bu Başak titizliğinde yol alarak, çözümleyerek gitmeniz önemli. Merkür Retro Ağustos'un ortalarına kadar devam edecek. Bu süreçte Merkür Retro'da gelen, Merkür Retro Aslan'dayken Aslan yeni ayıyla nerede bir fırsat karşıda sosyal dernek olabilir, sosyal oluşumlar olabilir, kariyer alanları olabilir, 7. ev başlatmanız gereken ortaklıklar olabilir, evlilik olabilir, Ve 6. evi de etkileyen bir kuzey ay düğümü balık var. Akışta kalarak kendi hedef planınızda günlük hayatın içindeki yer alır her zaman teraziler, yükselen teraziler. Bu denge her zaman vardır onlar için. Plüton'un kova yolculuğunda yeni yerleşim alanları, yeni alan değişiklikleri gündeminizde olacak. Venüs'ün İkizler Burcu yolculuğu ve Uranüs'ün İkizler Burcu'ndaki seyri de yurt dışı konularını, yurt dışı ile ilgili bağlantılı işler, vize işleri, belki birçok terazi çok seyahat edecek. Devamlı o bavul hazırlanacak. Uranüs çünkü 7 yıl burada sizi farklı kültürleri incelemeye sevk edecek. Bir yandan da karmadan gelen etkileri, o 8. ev, miras, hak ediş, mahkemeler, bu konularla ilgili hak edişlerinizi de ön plana çıkaracaktır. Bu 7 yıllık süreçte yeni bir dil öğrenme de size çok iyi gelebilir. Bu noktaları da geliştirebilirsiniz. Venüs'ün zaten İkizler Burcu yolculuğu şu an sizde görünür olma yolunda ilerletirken kariyer alanınıza geçtiğinde de Jüpiter Yengeç'te ve İkizler Burcu yolculuğunda ona ayrıca değiniriz. Çok şanslı, bereketli toplayacağınız bir sürece adım atacaksınız sevgili teraziler. Bakalım Aslan Yeniayı size ne söylüyor, ne fısıldıyor? <laughs> Aşk. Terazinin zaten yöneticisi Venüs. 7. ev, bekar teraziler. Aşk kapıda. Aşkla birliktelikler, tamlanma enerjisi, teklifler kapıda, ilişkiler çıktı. Evet, çok verimli olacak teraziler. Hem üretecekler, işbirlikleri, evlilikler, ortaklık yapıları görünür olacaklar. Birçok teraziyi izleyeceğiz arkadaşlar. Oo. Haydi bakalım, kurulan evlilikler bereketli olsun. Sevdiklerinizle güzel sofralar daim olsun. Allah ağzımızın tadını hiç bozmasın. Sevgiyle kalın.